Kulüpte 1.493 para var. Birkaç tane bir şeyler sattım, hatta ne olmuş? Bir tane bir şey satılmış. Bunları şey yapıyorum bakın arkadaşlar. Şimdi kadro kurma görevlerinden de göstereyim size. Temel altyapı 3. Bütün görevleri hazır. Hepsi tamam. Bunların aynı ligden farklı uyruklar olması gerekiyor zaten, bilmeyenler varsa da. Zaten ne diyor? Min mi diyor? Yok, tam bir kimya diyor. Yine aynı şekilde yaptık. Portekiz liginden farklı kimyalar. Olmuyor, evet, bu haklısın. Bunu nasıl yapacağız peki? Bunu yaptım. Bu kolaydı zaten. Çin liginden, İspanya'dan yani. Şunlardan kimyayı yakaladık zaten, oldu. Şunda inşallah şu olur ya. Bakın burada şunu tamamlamaya çalışıyorum. Bayağı yaptık bir şeyler ama şu 5 KKG'yi bir türlü yapamadık. Dünden beri kaç 6-7 tane yaptık neredeyse. Hatta daha fazla, ne 6-7'si. Hiçbirini kabul etmedi ya. Çoğu kişi de böyleymiş ama. Yani bunda sıkıntı var. Evet, şunları verelim artık hadi. Bunu yapamayacağız zaten. Bunu yaptık arkadaşlar. Aynı lig, hani size de yardımcı olmak bakımından aynı lig farklı şey yaptım. Almanya'dan. Almanya 2'den yapmışım. Aynen, Almanya 2'den farklı uyruk. Zaten hepsine birer kimya veriyor. Zaten buradan da görebilirsiniz bakın. Nerede? Heh, bakın şuradan mevcut puan şu anda 1 diyor. Bir tane daha, iki tane daha önce olursa hepsi ikişer tane olacak ama zaten gerek yok. Bu şekilde bunu yapabilirsiniz. Bunu gönder abi. Bir tane altın paketi aldık. Bunu zaten gönderemiyoruz. Bu SBC sıkıntılı. Biz şunu yapalım. Bunu da hazırladık. Yine Portekiz Ligi'nden farklı uyruk. Gönder abi bunu da. Şunu da yaptık. Çin Ligi yaptık şurayı. Bunlar zaten 3-3-2 falan oynuyor. Bir şeyler oldu işte. 8 kimya zaten minimum 6 istiyor. Min olunca rahat. Min olunca sıkıntı yok ama böyle tam kimya istediği zaman sıkıntı var. Şunu gönderelim. Premium altın paket de aldık. Bu olmayacak. Bunu anladık. Tamam, bu olmayacak. Buna yapacak bir şey yok. Açalım abi. Satılamaz zaten. Nadir geldi. Pasalic. Oğlum yani para da çıkmıyor ki yani. Satılabilecek bir şey yok. Ben anlamadım. Nuri hocam gelmiş. Nasıl çıkacağız biz bu işin içinden? Bence çıkamayacağız ya. Bende de o hata verdi mesela. Demek ki o SBC'de bir sıkıntı var abi. Foundation'da bir sıkıntı var. Lafont geliyor ama aman Allah'ım. <laughs> Aman Allah'ım. Hiç şey gelmiyor ya. Hah, pozisyon düzenleyici geldi bak. Bunu bir deneriz belki. Keşke satılabilir olsa. Oğlum şuradan bir şey geldi lan. Aa, bir şey geldi. Lan inform sandım, aklım gitti.
Hiçbir şey yok. Aynen, hiçbir şey yok. Güzel. Premium altın oyuncu paketi bak, bu önemli. Yine de gönder abi. Tamam, buradan sonra ne yapacağımız konusunda hiçbir fikrim yok. Açalım. Oğlum hadi lan. Yok, nadir. Musiala. Kötü geliyor ya. Otamendi geldi. Abi işe yarar bir şey yok. Rudiaz, Mitrovic. Göre 25 oyuncu aldık. Hadi bakalım. Koy abi. Tamam, vallahi yaptık. Tam 32. Tam 32. Güzel. Abi o SBC bozuk diyorum. Herkes de öyle. Tamam, yine de gönder. Güzel. Nadir elektron oyuncu paketi. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya. Hadi benim canım ya. Gelsin şuradan bir şeyler artık ya. O kadar uğraştık, yaptık bir şeyler. Açtım. Ay buna. Bu nereden çıkıyor bu bizi? Sürekli bu çık. Oy, Robertson gelmiş. Ama tabii ki işe yaramıyor. Pau Torres. Pau Torres bu arada güzel stoper. Yani idare eder. Bu arada çok iyi. Açıyorum o zaman. Açtım abi. Vallahi açtım ya. Nadir geldi. Güzel. Oo, sağ bek para eder ya. Ne diyorsunuz? 200. Ne yapacağız? Satılacak mı şimdi bu? Bu iyi paraya gidiyor gibi. Ne diyorsunuz? Bekler, meolar, kanatlar para ediyor. Bu adam para ediyor gibi Herman. Bir tane daha açalım. Yine mi? Oo, İtalyan MO geldi. Bu da iyi para herhalde. İstanbul Spor şeyi para ediyor mu? 750 falan, 500. Tamam ya, bu da güzel para. Bronz paket. Devam. Aa, nadir gelmedi. MO geldi İngiltere'den. İş yapar inşallah. Para etmezse bittik. İyi. Tamam, bunu gönder. Buna bakacağım. Bu arkadaş neymiş? Güzel gibi. Bunu da gönder. Bu para etmez. Kaleci zaten. Aynen. Bunu direkt 200'e koyabiliriz.
Çinlim. Yapar mısın bir şeyler? Yok, yapamazsın. Ha bu arada arkadaşlar bizde anti-cheat blok aynen evet o var da onun ben çok işe yarayacağını düşünmüyorum abi nedense. Karışık oyuncular gönder. Transferlerde satılan bir şey zaten öyle bir şey imkansız. Hakim Ziyech satılmadı mesela. Daha da düşüremiyoruz abi. Şu Hakim Ziyech bir kalsın. Şu paketi bir açalım abi. SBC yapalım görev göndermedi hatası var. Bir tane SBC de var oğlum. Bir nadir nedir ya? Ona da gitti gümüş geldi. Ha yok, gümüş gelmemiş. Ritz. Yani kötü. Bu da kesin satılamazdır. Oo. Tamam, bunu transfer listesine gönder. Bir tane daha Fransız olursa biz bu işi çözeriz. Şunu koysak mesela ne olur? Tertemiz. Tertemiz. Bak bunlar böyle de bunları kullanabilirsiniz. Hocam hangi ülke seçelim pek bilemedim. Fransa mı? Ben İngiltere seçtim. Onun hiçbir önemi yok. Halil. Onun hiçbir önemi yok. Sadece başlangıç kadronu ona göre veriyor. Zaten kötü kartlar verdiği için hiç gerek yok. Yani sen Brezilya seçeceksin, sana Antony verecek falan diye bir şey yok. Paket vallahi çok iyi. Bak bu fena bir paket değil. Hadi oğlum ya. Hadi ya. Lütfen. Nadir. Kobel. Torreira. Ulan şunu da alsaydık bari ya. Neyse biraz 10k 10k bir şeyler yapmamız lazım. Hadi aç. Nadir mi? Nadir. Stoper. İngiltere. Para etmesi lazım. Bir stoper daha. Son paramız bu arada. MDO. Para etmez bence. Şu belki eder lan. Yok bu da etmiyor. Patladık. 22'ye gelemiyoruz. Ülkeleri iyi olanları tutmak lazım. Bunu da gönder. Gradel. Oldu herhalde. Tamam oldu. Vallahi oldu. Gümüş yok ki. Dur oğlum hangisi? Ha. Heh, al. Tamam, bu şey için çok uğraştık ama <laughs> hiçbir şey olmayacak tabii ki. Şey değil mi? Bıktım bunlardan ya. Vallahi bunlardan bıktım. Çöp. Morata var. Pereira var. Hiçbir şey yok. Şuraya bak. Şunlar satılabilir olsa sanki bir şey olacak. Büyük karşılaşmalar gelmiş. Canlıya büyük karşılaşmalar gelmiş. Satılabilir. Satılabilir.
Satılabilir abi. Avusturya var. Vallahi gördüm. Keleş. Seni gördüm oğlum. Tamam. Çok şükür. Bunu gönderiyorum arkadaşlar. Yaptık lan, yaptık. Y'ye yakıyoruz. Arkada niye bu şarkı? <laughs> Tamam haydi. Küçük elektrum oyuncu. Satılabilir abi. Satılabilir. İlk paketimizi açıyoruz. Çok heyecanlıyım. Hadi. Gümüş geliyor. Gümüş 65 kuva. Duarte geldi. Oo! İşte bu, işte bu. Vallahi oldu be. Vallahi oldu be. Oh be. Oh. Oh. Bu çok iyi oldu ya. Bu çok iyi. Belki artmıştır bile fiyatları. Yok, kurtardım abi, kurtardım. Direkt Quicksell değil mi? Direkt Quicksell. Bence. Tamam, direkt Quicksell. Bunları şey yapalım. Tamamlarız markeyi. Hadi abi, hadi ya, hadi. Harbiden bak bana bir geldiler ya. Witsel'i falan. Witsel'in olayı ne? Witsel çok bir şey değil. Tamam, bunları transfer listesine gönderelim. Bunu da gönder. Para ediyor mu bu? Yok. 2 coin'im var, şaka değil. <laughs> Abi inşallah çıkar ya bir şeyler. Bunların hepsini gönder transfer listesine. Kardeşim teşekkür ederim beni kurtardığın için. Diamond gerçekten elmas gibi bir arkadaşımız. Oh, 9.5'a geldi be. Vallahi kendimize geldik. Bu ne? Polonya. Tamam, bunu koy. Bu ne alaka ya? Gel. Tamam. Evet arkadaşlar, ikinci görevimiz de hazır. Bunu da gönder. Karışık oyuncular. Hadi bakalım. Hadi bakayım ya. Hadi. Hadi. Nadir. Tamam. Tamam. Çok güzel. Güzel güzel. Kötü değil. Kuyruk. Portekiz. Son görev. Küçük üstü bu güzel paket. Bak bu güzel paket. Hadi güzel bir nadir. Neto geldi. Tamam, olabilir. Olabilir. Tapsoba, Fernandez. El Şarabi, tamam. Ne kadar bunların fiyatları? 1.600. Zaten ona mı gidiyor? Yo, iyi paraya gidiyor o zaman bu. Tapsoba nasıl? Oğlum bunlar iyi fiyata gidiyor bence. Ne diyorsunuz? Neyse bunları gönderelim mi? Hata, evet. Hata. Oldu. Vallahi yaptık. Abi yaptık.
Aa, inanılmaz ya. Arkadaşlar evet, buradaki son görevdeki şey 0 olacak. Ortadaki adam 0 olacak. Orayı 0 yapın, başka yerlerden kimya almaya bakın. Ben tam ortadaki üçlü orta sahanın ortasındaki adamı 0 yaptım. Premium altın oyuncu paketi. Hadi abi, hadi hadi hadi. Ortadaki adam, evet. Ortadaki adam 0 olacak. Peki bunu bulan altyapı 3'teki olayı çözmesi kesinlikle var abi. Kesinlikle. Abi sana çok iyi bir haberim var. Buyur. Nasıl yapıldığını buldum. Biz de yaptık şimdi. Tamamladık. Nasıl yapılıyormuş? Yaptık yaptık, aynen yaptık. Vallahi yaptık. Tamam ya. Helal vallahi. Hadi şimdi şu paketlerden de güzel bir şey çıktı mı var ya, buradan uzar gideriz. İlk önce bu. 75 sağ bek ne oğlum ya? Oy! Cross ne kadar? Cross'um. Cross ne kadar? Yok ya. Yok yok. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bir dakika. Satılmıyordur o. Tabii en az bak. Aynen en az zaten 137. Aynen. Midre aynen öyle. Midrange o. Doğru doğru. Kimse almaz bunu. Kim alacak? Biz yine listeleyelim ama ne olur ne olmaz. Ya da listemeye hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Şunu biz yaptık bence ya. Hadi. Çok güzel. Arkadaşlar 50K'lık paket geliyor. Hadi ya. Çok kritik ya. Gerçekten çok kritik bu. Haydi bakalım. Aldık. Oğlum şaka maka bitiriyoruz ya. Abi 50K'lık. Açtım. Haydi. Oğlum bunlar ne bunlar ya? Sürekli geliyor. Büyük karşılaşmaların son görevini arkadaşlar. Dördüncü görevini. Aynı taktik bu. Şuradaki adamı sıfır kimya yapıyorsunuz. Bunu sıfır kimya yaptıktan sonra görevi verebilirsiniz. Ben de mesela buradaki adam 2 kimyaydı. Ya da 1 kimya ya da şunlardan biri mesela 1'di. Bunu buraya aldım. Yani bir kimya alanı, en düşük kimya alanı ortaya aldım. O adamı değiştirdim. Ya bir şey değişmiyor gerçi de. Yine de buradaki adamı değiştirin. Ne olur ne olmaz. Onu ortaya aldım bir kimyayı. Çıkardım kadrodan. Oraya sıfır kimya birini koydum. Ünlem de olabilir. Yıldızsız da olabilir. Yani şu yıldız olmayacak. Ünlem de olabilir. Hiç fark etmez. Kaleciyi arttırdım. Kaleciyi arttırdıktan sonra oradaki adam sıfır kimyalı bir şekilde verdim kadroyu, kabul etti. Bana da chatten bir arkadaş söyledi zaten. Yani mantık buradaki adam sıfır kimya alıyor. Sıfır kimya dediğimizde şu şekil olacak. Bak şu şekil. Böyle olacak. Ünlem olabilir. O da onu denemedim ama onu da büyük bir ihtimal kabul eder. Diğer yerleri arttırırsınız.
Ama tabii dediğim gibi kadronuzdaki mesela orta sahalardan biri bir şeyse, bir yıldızsa onu direkt iptal edin, daha kolay olur. Kaleciyi üçlersiniz, ne bileyim stoperi üçlersiniz, forveti üçlersiniz, her türlü olacak. Rica ederim, rica ederim arkadaşlar. O zaman canlarım ben kaçıyorum. Bayağı bir yol kat ettik. Gelişmiş SBC'leri yaptık. Altyapıları bitireceğiz. Zaten bitti. Karma ligler, lig ve uyruk karmasından bir şeyler kaldı. Onları da yavaş yavaş yapacağız artık. Paramız da var, oyuncularımız da var. Satılmıyor ama olsun. İyi geceler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.